Lan burada kaç metre atlıyor? Oha nasıl? Oha imkanı yok bu kadar izlemenin. Lan yuh. Neyse kardeşim bak burası benim. Kardeşim helikopter. Hadi bir silah 50 lan sana. Geliyorum lan, neredesin lan? O AVM mi? Severiz kardeşim. Kardeşim ikimiz de kolsuz bak. Bırak. Bitsin bu iş. <laughs> Ah lan sen nereden? Ama sen nereden çıktın ya? Bütün şeyleri.
A few moments later.
<laughs> Bak beni vuran geldi lan. Survivor bak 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 orada bak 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 bak. Oğlum yaktım oğlum seni, yaktım. Gel gel piri sana gel. O adamı ben yaktım abi. Az önce beni vuran değil mi? Vallahi az önce beni vuran. Bak sırf kurumalı gelene kadar çıkıp girecektim, çıkıp girecektim ama sırf bu adam geldi diye bu el keskin nişancı hepsi oynuyorum hadi. Hadi bakayım. Survivor bittin oğlum. Kampura kampura. Ben doğru yere mi atladım? Şuraya gitmeyecek miyim ben? Abi yine mi kötü atladım ya? Ay çok gelen var. Sıkıntı yok, ilk ben indim. Öl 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 öl. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Dırı dın dın dırı dın dın dırı dın dın. Dırı dın dın dırı dın dın dın. Dırı dın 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 dın. Etti sana bir. Kardeşim sen ne sıkıyorsun oradan ya? Bir dur ya. Oo makro yok canım. Kafama bir tane vursa öldüm. Aa buydu lan biliyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar bizi vuranın tavaladık. Eyvallah eyvallah. Buradan sonra ölmek istemiyorum YouTube videosu. Şuraya gitsem ne olur ki? Ölmem herhalde yani ya. Hayda. Kardeşim sen hayırdır? Dedim birader itaat etmeyi öğreneceksiniz. Bilmem anlatabildim mi? Eyvallah eyvallah hadi bakayım. Şimdi burada ne sis var kardeşim? Yanımıza basalım, toplayalım. Relax. KNT nedir arkadaşlar? Nasıl oynanır? Hemen şöyle. Kardeşim benim orada botum vardı ya. Kelim çıktı.
Gel kardeşim, gel oradan, gel gel. Hadi kardeşim, bu bak şu kadarlık oyuncusunuz işte ya, bitti, gördün mü? Şş, görmeyeyim ha piklediğinizi, alo sakın. Ya kim o, bak nasıl pikliyor bana ya. Bak nasıl pikliyor bana ya. Ananı avradını, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor. <laughs> Heyecandan var ya, elim ayağım dolandı. Bir kuş onun lootuna gitmem lazım. Gerçi sizi saldım, hadi hadi eyvallah, biraz daha kurtuldunuz siz ya. Alttakinin lootuna çökmem lazım. Adam öldü bu arada, onun arkadaşı. Aa. Hayır ya, başka bir adam var orada. Evet.
I need a weapon.
Arkadaşlar Toki'den fight nasıl kazanılır ve nasıl çıkılır izliyorsunuz. İlla ki gelen olacak. Biliyorum. Herkes şu ana Toki'yi almak isteyecek ve siz hayatta arkadaşlar yılmayın. Ana Toki'ye gidin siz de. Kim gelirse gelsin. Ne olursa olsun arkadaşlar gidin. Tamam mı? Sağa kaçıyor mesela bak. Bitti. Siz yılmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman korkmayın. Diğer silahın şarjörünü değiştireyim, hemen alttakileri oynayacağım. Bak şimdi izleyin. Tamam mı? Kask bulabilseydim harika olurdu. Tamam, 3 level kask oldu, çok iyi.
Bekle. Canım basayım önce. Ya birader. Bir dakika, şarjörü değiştirip gidiyorum ben bu adama. Ha, sonunda kardeşim ha. Tamam, şunları da aldık. Sakiniz yine, sıkıntı yok. Bende tabanca vardı, ben tabancayı unuttum bu arada. Tabancayı kullanmayı unuttum. Ya ne yapıyorsun burada sen? Oğlum sapık mısın nesin anlamadım ya. Bir de buna bak, çıkan silahlara bak ya. Tamam, no problem, hemen şuraya hızlı hızlı aldım. Tamam, abimin şarjörünü değiştirdim mi sonunda bir fight'e girebileceğim. Bak mesela karşıda adamlar var, bakın ne yapıyorlar. Ya bak ya. Orası öldü. Okey. Oynayamıyorum, oyun bir tık kasıyor arkadaşlar. Görünüyor lan orada adam. Kardeşim rica etsem bana kendini gösterir misin? Bir dakika, vuramadım, vuracağım. Bak şimdi gördüğünüz gibi. Bu adam bana lobide artist yapan adamdı. Kardeşim neymiş?
Bunun neden tabanca var ya bak. Hain insan ya. Hop birader. O ne öyle ya. Eyvallah. Toki bizim elimizde arkadaşlar. Bak bu kadar kolay, bu kadar kolay yaşmış. School'dan bize atanlar vardı. Valdı. School'dan atanları bulacağız. Bak bu bir. Bu iki. Ve School'dan ya direkt buradan School'dan oynayacağım da sislerle birlikte oynamam gerekiyor. Tek böyle oynarsam vururlar her türlü. İki nak da aldım. Şöyle bir sisliyorum, yavaştan oynuyorum. Tamam, sisler iyi oldu. Şimdi sisleyeyim kendimi önce, sonra giderim. Burada yakın mesafe 4x abi, 4x ya. Hadi kanka. Bombanız falan yok değil mi ya? Nereden oynayabilirim diye düşünüyorum da. Direkt kafa atacağım. Oy tamam. AWM mermisi çok iyi oldu ya. Dur diğerini de AWM alayım. Niye M24 oynuyorum ki hala? Oynayacaklar adamlar. Tamam, birini daha vurdum. Gel kardeşim oynayayım bana. Abi bu adama...
Ayakta tava atarlar kardeşim. <laughs> Hadi yallah lobi abim, hadi hadi go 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 lobi. Elim ayağım titredi ya abi, bunlardan hadi Allah'ım neyin? Bunlar siz neysiniz ya? Kurtulamadık adamlardan abi. Ama olsun bak, ama çok güzel oynadım var ya, aşırı iyi oynadım. Attınız arkadaşlar bu videoya like. Bu videoya like atmayanın like atmayın arkadaşlar. Çükü kopsun. Çükü düşsün. Gördüm adamı. Ne sen mi sen mi ne? Hı. Ne? Vay kardeşim, arkamdan mı sıkan var demek. Sıra sıra bir sana bir sana bir sana bir sana. Oğlum alan geliyor lan, vuracak alan. Ya sizinle uğraştım bak, görüyor musun şuraya ya? Koş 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 koş, anasını satayım koş. Neymiş be? Hayır ölme ölme ölme, bir kitim var bir kitim var. Bence ben bu alana girerim. Dur bir dur, vurma, dur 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 dur. Öldü. Koş. Allah'ım ya Rabbim bismillah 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 ya Rabbim bismillah. Ya Allah ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.